Merhaba.
Merhaba.
Talya'cığım bugün dışarıdasın. Ne yapacaksın peki?
Trene gideceğim.
Trene. Hayır, aslında biz bir yere gideceğiz. Evet, yürü yürü. Niye bekliyorsun? Şimdi Talya ile birlikte bir yere gideceğiz. Aslında Talya ile birlikte değil, ailecek gideceğiz. Ve şimdi gidiyoruz. Hadi git bakalım. Gitsene. Gitmiyor. Neyse işte git. Bak. Güzel bir şakaydı, evet. Harika. Neyse biz gidince şimdi tekrardan açarız kamerayı. Hoşçakalın. Şimdi gideceğimiz yere geldik. Daha doğrusu toplu taşımaya gideceğimiz trenle gideceğiz. Evet. Bir dönün, kameraya dönün ya, niye? Arkadan dokuyorsun. Nereye gideceğiz?
Bilmiyorum ama
Hayır, Eminönü'ne <laughs> gideceğiz. Trende büyük bir ihtimalle ayakta kalacağımız için çekim yapamayacağız. Çünkü çok kalabalık. O yüzden şimdi trene bineceğiz biraz. Daha sonra bindikten sonra ve vardıktan sonra tekrardan kaydı başlamış oluruz. Ne?
Sayın yolcularımız, 15 Ocak'tan itibaren HES kodu eşleştirmesi yapılmamış İstanbul Kartlar toplu taşımada kullanılamayacaktır.
Tamam, evet. Şöyle güzel bir yer. Bu yolu herhalde 2 yıldır falan yapıyorlar. Evet, bu kadar. Şimdi bekliyoruz trenin.
İstanbulkart.İstanbul adresinden İstanbul Kartınızı HES kodunuzla eşleştirerek yolculuğunuza güvenle devam
Evet, ses var. Şimdi bekliyoruz trenin gelmesi için. Trende çekim yapmayacağız.
duymuyorum seni, duyamıyorum.
edebilirsiniz. Sağlıklı günler dileriz.
Şöyle bir şey söyleyeyim. Trende çekim yapamayacağız. Büyük bir ihtimalle vardığımızda bir tane çekim yaparız. Çünkü çok kalabalık olacak. Şimdilik hoşça kalın. Arkadaşlar biz şimdi geleceğimiz yere geldik. İlk önce bu yürüyen merdiveni binip yukarıya gideceğiz. Sesim kısık gelebilir çünkü yürüyen merdivende ses geliyor.
Trende çekim yapamadık.
Çok kalabalıktı. Birincisi de utanıyordum. O yüzden.
Nereye geldik Talya?
Talya'nın böyle yapma sebebi kıyafetini herkes görsün diye. Başka bir sebebi yok. Bu da bozuk.
Ama bunlar çalışıyor. Bunlar da yürüyeceğiz.
Neyse, bunlarda en azından ses gelmiyor. O da bir şey.
Yürüyelim. Aa, o çalışmıyor. O çalışmıyor.
Evet. Şöyle çok güzel bir manzarası var. Gerçekten harika.
Şey gözüküyor.
Kız Kulesi. Ay hayır, o Galata Kulesi diye biliyorum ben onu. Evet, öyle biliyorum ben yani.
Pardon.
Buyurun geçebilirsiniz. Çekim yaparken. Neyse, boş verin.
Arkadaşlar buranın manzarası yani Bayağı güzel. Göster.
Aynen, çok güzel.
Köpek diyor.
Ben burayı çok sevdim ya valla. Aslında gelmiştik bir keresinde de ama yine de gelelim. Zaten sürekli zaman geçtikçe her şey değişiyor.
Ben oralara bakıyorum.
Sen etrafa bakıyorsun. Şurada kuşlar var şöyle.
Bak orada ne Altımızda hiçbir şey yok galiba.
Göstereyim, çok tatlılar. Belki göremiyorsunuz.
Köpek gördüm. Köpek.
Köpek. Ha, ben Pepe dedim sandım. Köpek. Şöyle çok güzel geziyoruz, dolaşıyoruz. Ama güzel bir nefes alıyor çünkü ağzımızda maske var.
Biz şu an havada mıyız?
Havada mıyız ne ya? Hayır, sadece öyle köprünün üzerinde yürüyoruz.
Gibi. Uçucuk gibi.
Evet, aynen.
Şu an uçacak yere düşecek.
Aynen. Şöyle yani geziyoruz. Çok fazla bir şey yapmıyoruz. Bu kadar.
Yani bak ne gördüm.
Ne gördün?
Gemi. Gemi.
Aslında tekne, gemi değil.
Güzeldi.
Gemi küçük, büyük diye. Neyse, bu kadar.
İki tane. Tam daha gördüm.
Evet, bir tane daha mı gördün? Biraz kameraya dön.
Evet.
Talya, sen arkadan arkadan konuşuyorsun.
Tane büyük gördüm gemi.
Şey. Evet, bak bu gemi çünkü bu büyük. O tekne, o tek kişilik herhalde.
Evet, o gitmiyor.
İki kişilik falan en fazla.
Ben şuradaki şu uzun şeyi bir şeye benzetiyorum ama neye?
Onun gidiyor.
Ne uzun şey. Orada herhalde bilmiyorum <laughs> Allah Allah.
Böyle uzun bir şey var. Bilmiyorum.
Onun ben ne olduğunu bilmiyorum. Böyle güzel falan filan. Şöyle bir fotoğraf çekeyim.
Ben manzaraya bayılıyorum.
Evet, buradan güzel görünüyor.
Ben orada kafamı vereceğim.
Kapat kamerayı, bana bir foto çek.
Tamam, hadi çekelim. Şimdi arkadaşlar biz fotoğraf çekip daha sonra tekrardan döneceğiz.
Kuşlar orada. Bak. Kuşlar bak.
Tam gösterdim gösterdim, korktum. Altımızdan gemi geçiyor.
Deprem olmuşlar.
Büyük bir ihtimalle altımızda gemi geçiyor. O yüzden böyle oluyor. Şimdi
Üstümüzden kan kaydı.
birazdan bir yere daha gideceğiz. Öyle gezeceğiz. Size gösteririz. Sonuçta bu bir vlog. Ben burayı kısa bir yol sanıyordum. Meğersem uzun bir yolmuş biraz. Şimdi biraz daha yere geleceğim. Biraz daha böyle oyun oynamak istiyorlar. Koşsunlar falan filan. Koşun o zaman. Ben kamerayı açınca utanıyorlar mı ne? Bekleyin. Ben de bir koşun bir bekleyin diyorum. Şöyle güzel bir yer ama biraz uzun yol. Hemen ben buradan gitmek istiyorum. Artık başka başka yerleri gezmek isteyip fotoğraf çekmek istiyorum.
Ben de geldim. Ben de.
Evet.
Ben de evet montunu çıkar.
Bu soğuk havada kesin hasta olacaksınız.
Burada ne olmaz. Sen de
Ben de
sen.
Açık sandım bayağı.
Evet, ben de kısacık sanmıştım.
Atletik yarışı yapsaydık.
Aynen.
Şey bitmiyor orada.
Şimdi böyle tek, şimdi dediğim gibi
Bitmiyor havuz. Gittikçe yaklaşıyoruz ya. Arkadaşlar havuz bitmiyor. Deniz
havuz değil ki bu, deniz. Deniz.
bitmiyor.
Evet, biraz büyük bir deniz.
Giriş bitmiyor.
Bir şey olmaz, büyük olsun.
Birazcık aşk kaldı bize bitmiyor.
Şimdi hemen buradan gidip başka yerlere artık gidip orada fotoğraf çekelim, video çekelim falan filan. Öyle. Başka yere gittiğimizde tekrardan size gösteririz.
Yani vlog tarzı bir video yapıyoruz.
Şeyler olmaz.
Ne diyor?
Diyor orada telefler olmaz. Evet.
Evet, bisiklet olmaz.
Kaykay olmaz burada.
Kaykay sürersek herhalde denize düşersin, ölürsün daha sonra. Böyle.
Belki
Bisiklet olur ya, niye olmasın? Bence olur yani.
Dikkatli baş çarpma riski.
Evet. Bu kadar.
Arkadaşlar burada böyle çok güzel bir manzara var. Ablam muhtemelen çekmiştir.
Şöyle söyleyeyim, köprüden en sonunda bindik ve buraya geldik. Gerçekten burası da şöyle uzun bir köprüymüş.
Oraları geçtik bayağı böyle.
Evet, gerçekten de uzunmuş.
Şimdi de böyle tahtaların üstünde yürüyoruz.
Tahta olduğunu biliyorlar. Söylemene gerek yoktu. Sesimiz gelmeyebilir çünkü birincisi utanıyoruz, ikincisi ise rüzgar var. O yüzden şimdi böyle geziyoruz, dolaşıyoruz. Dediğim gibi zaten dolaşmaya geldik. Talya da bir şey söylemiyor. Talya'cığım biraz konuş ya.
Leyla.
O dilini aç. Evdeyken dır dır dır, dışarıya çıkarken dilini açmıyor.
Leyla bir şeyler söyle.
Söylemiyor. Neyse söylemesin. O biz söyleyiz. Burada da Gülcüğüm var. Böyle falan filan şöyle güzel bir manzara. Geziyoruz.
Burada da ben.
Dolaşıyoruz. Bu kadar. Yani Talya da bir şey söylemiyor. Bir şey olmaz.
Her neyse. Bir sonraki güzel.
Şimdi bir sonraki durağımıza geçtiğimizde yine de kayıt altına alırız. Böyle falan. Şimdi tekrardan bir yere daha geldik. Böyle bunun adı ne? Ne bileyim, kuş diyeceğim. Kuşların güvercin mi? Her neyse işte. Kuşların yanına geldik. Talya'cığım korkma, git. Ben de korkuyorum. Ama git sen, korkma. Beni dinleme. O yüzden şimdi böyle güzel güzel yeniyoruz. Çok tatlılar. Herhalde buraya gelmeyen yoktur. Herkes buraya gelmiştir. Çok korkuyorum. Ama aralarındayım. Talya'cığım bak şöyle koş, gitsinler. Tamam mı? Sana diyorum.
Üstümüze şey yapmazlar mı?
Ne?
Üstümüze sıçmazlar mı?
Ne bileyim. Şöyle gez Talya hadi. Yakala. Yakalayamazsın ki, ben yakala.
Böyle bir tane tutsana.
Ya çok büyükler ya. Baksana ama aşırı büyükler.
Aynen.
Ay çok korkuyorum. Oğlum çok kötüler. Kötü değiller. Sadece bak böyle bir koş.
Anne
Sen koş Dilvin hadi. Aralarına böyle dal.
Ben de güvercin.
Dal böyle aralarına dal. Çok tatlılar.
İnsanlardan korkan hayvanlardan korkuyorum.
Oh. Ay.
Böyle çek onları iyice.
Ben korkuyorum. Neyse.
Çaylı nereye gitti? Çaylı babamın yanında.
Talya gel. Gelmiyor arkadaşlar. Şimdi biz
Arabayı çek.
ya temizliyor yeri. Şimdi burada bir tane yer varmış. Orada böyle bir sürü dükkan falan varmış. Daha önce de gelmiştik ama tekrardan gideceğiz. Orada biraz bir bakalım. Belki bir şeyler alırız falan filan. Oraya gittiğimizde tekrardan çekmiş oluruz. Bir sonraki geleceğimiz yere geldik. Zaten daha sonra eve gideceğiz. Böyle bir park. Sadece burada biraz eğlenip koşacaklar falan. Daha sonra ise biz eve gideceğiz. Ama biraz burası kumluymuş. O taraftan kötü. Ayağımıza falan girebilir. Şimdi evet. Talya buraya binecek misin? İple bağlamışlar, ne alaka? Hadi oraya git.
Ben kayacağım. Ben kayacağım, baksana o şalım.
Aa, bu kaykay biraz farklı. Talya hadi birine gir ya. Ay birine girme ya. İşte birine çık hadi. Hop. Güzel mi? Nasıl?
Hadi.
Arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Bunu zaten ayrı bir videoda da kafamı çarptım. Bak düşersin, vallahi düşersin, bekle. <laughs> Düşsen. En azından kurtarırım seni. Arkadaşlar biz bunu farklı bir videoda daha da çekeceğiz. O yüzden şimdi kısa kısa çekiyorum. Daha sonra farklı bir videoda daha uzun olanını çekeriz.
İneceksin ben çok. Hadi.
Şimdi biraz sonra eve gidince orada da artık videoyu bitiririz. Ay düşeceğim, vallahi düşeceğim ha. Arkadaşlar biz şimdi eve gideceğiz. Ondan önce bu vlogu bitirmek istedik. Güzel bir gün oldu. Her yeri gezdik. Talya'cığım videoyu bitirmek ister misin?
Evet.
O zaman bitir yani. Davet mi bekliyorsun?
Tam olmayı unutmayın. Like unutmayın. Hoşçakalın.
<laughs> Abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.